Üç küçük domuzcuk. Bir ormanda üç küçük domuzcuk yaşarmış. Bir, iki, üç. Biri küçük, biri orta, biri büyükmüş. Üçü de kendine güzel bir ev yapmak istemiş. Şöyle. Küçük domuzcuk samandan bir ev yapmış. Kardeşler, bu ev hiç sağlam değil demiş. Domuzcuk hoplamış. Sonra kapısını pat diye kapatmış. Ortanca domuzcuk tahtadan bir ev yapmış. Abisi,
Bu ev hiç sağlam değil
demiş. Domuzcuk hoplamış. Kapısını pat diye kapatmış. Büyük domuzcuk kendine tuğladan bir ev yapmış. Evi çok sağlammış. Oflamış, oturup ayaklarını uzatmış. Sonra büyük ve kötü bir kurt gelmiş. Hem çok aç hem de çok öfkeliymiş.
Hey domuzcuk, aç kapıyı da içeri gireyim. O zaman üflerim, püflerim, evini yıkarım. Evim sağlam, yıkamazsın.
Saman ev yıkılmış. Domuzcuk kardeşinin yanına kaçmış.
Hey domuzcuklar, açın kapıyı da içeri gireyim. O zaman üflerim, püflerim, evini yıkarım. Evim sağlam, yıkamazsın.
Tahta ev yıkılmış. Kardeşler abilerinin yanına kaçmış.
Hey domuzcuklar, açın kapıyı da içeri gireyim. O zaman üflerim, püflerim, evini yıkarım. Evim sağlam, yıkamazsın.
Tuğla ev yıkılmamış. Tuğla ev yine yıkılmamış. Kurt durmuş. Düşünmüş, bacayı görmüş. Çatıya tırmanmış, bacadan içeri girmiş. Büyük domuzcuk kurdun geldiğini anlamış. Hemen gidip odunları yakmış. Bacanın içi dumanla dolmuş. Kurdun kuyruğu yanmış, kül olmuş.
Vay, ay, oy.
Kurt kuyruğunu kıstırıp koşmuş. Bay bay. İki domuz kardeş de tuğladan bir ev yapmış. Evler çok sağlam ve çok güzelmiş. Kurt üflese de püflese de evleri bozamamış. Çünkü evler artık yıkılmazmış. Büyük kötü kurt onlardan çok uzakta haline üzülüp ağlayıp durmuş. Üç küçük domuzcuk da ormanda özgürce gülmüş, oyunlar oynayıp sabahlara kadar eğlenip durmuş.